Gitarı öğrenmemiz için iki ana başlık altında toplamalıyız konuyu. Teknik çalışmalar yani parmak çalışmaları ve teorik çalışmalar yani nota bilgisi. Bu iki konu bizi beklemektedir. Şimdi birinci bölümde parmak çalışmalarını görmemiz gerekiyor ve en çok kullanılması gereken 4 çeşit hareketi göstereceğiz ve bunları çalışacağız. Akustik gitar sisteminde pena kullanılacağı için pena konusunda önce penanın nasıl olduğunu söyleyelim. Pena ne ince ne de çok kalın olmamalı. Orta kalınlıkta olmalı. Penanın tutuluşu var. Pena çalacak kadar bırakılmalı. Çok geriden ya da çok dipten tutulmamalıdır. Çalacak kadar bırakılmalıdır. Bu hakimiyeti sağlamak içindir. Şimdi parmak hareketlerine geçiyoruz. Birinci hareket, birinci parmak, birinci tel, birinci perdede parmak kırık ve dik basarken pena bu bölgede bir aşağı bir yukarı yapar. İkinci parmak aynı telde, ikinci perdede perde arasına, mümkünse bare perdesinin üst dibine parmak kırık ve dik vaziyette sert basar. Pena yine aynı hareketi yapar. Aynı telde üçüncü perdeye parmak kırık ve dik ve sert basarken pena aynı hareketi yapar. Dördüncü perdede aynı hareket tekrar edilir. Ve geriye dönüş üçüncü parmağa dönülür. İkinci parmak ve birinci parmağa dönülür. Şimdi burada açıklayacağımız şey şu. Gitara sıfırdan başlayanlarda ilk dakikalarda ve ilk günlerde net ses alınmayabilir. Burada parmağınızı sert basmanız gerekir. Ve günler geçtikçe bu soundlar netleşecektir. Bu çalışma her telde 5'er dakika yapılmalıdır. Örneğin ikinci telde de aynı çalışma pena ikinci telde olacak biçimde yapılmalıdır. Bu birinci hareket her telde 5'er dakika çalışmalıdır. Ve ikinci harekete geçmeden önce bir gün sadece bununla çalışmalı. Mümkünse birkaç gün. İkinci parmak hareketine geçmeden önce penanın tutuluşunu tekrar ediyoruz. Pena bu bölgede kullanılacak. Asla sağ elimizi alt eşiğe yaklaştırmayacağız. Ve ellerimizi gitarın gövdesine dayamayacağız. Serbest kullanmaya çalışacağız. İkinci hareketimiz 1-2-1-3-1-4 adını verdiğimiz birinci parmağın çalışması pena ile, ikinci parmağın çalışması, tekrar birinci parmak, üçüncü parmak, tekrar birinci parmak ve dördüncü parmak.
Bu çalışma her telde 5'er dakika yapılacak. Başlangıçta kişiler sağ eline sol eline sürekli bakmak isteyecektir. Bu normaldir ve doğaldır. Nota başlayana kadar bu gözümüzün sağ ele sol ele bakması normaldir. Zamanla kopabiliriz bundan. Evet, bir kez daha bir konuyu tekrar edelim. Parmaklarımız mutlaka perdelere basarken kırık ve dik basmalı. Öyle ki sanki tırnakla basarcasına. Ve yine bir konu, önemli bir konu. Sol elimizde asla tırnak olmamalı. Yani gitar çalmaya başlamadan evvel tırnakların kesilmesi gerekir. İkinci hareketimizin çalışması. 1, 2, 1, 3, 1, 4. Tekrar ediyoruz. Bu çalışmalar en az her telde 5'er dakika tekrar edilmeli. Tamam. Üçüncü parmak hareketimizi göreceğiz. Hareket sırası 4, 3, 4, 2, 4, 1. Parmakların 4. 3. 2. 1. perdedeki çalışma sırası bu olmalıdır. Ancak bu arada yine bir şey söyleyelim. Yeni başlayanlara bu parmak hareketleri ilk başta zor gelebilir. Hatta sıkıcı gelebilir. Fakat mutlaka bunlara çalışması gerekir. Notaya başlamadan evvel parmaklarımızı iyi bir seviyeye getirmek çok önemlidir. Şimdi üçüncü hareketimizin örneğini görelim. Bu harekette 5'er dakika her telde çalışılmalı. Burada bir ekleme yapmamız gerekiyor. Karşılaştığım teknik hatalardan birisi, pena aşağı yukarı çalışacak her basışta. Fakat parmak erken kaldırılmayacak. Senkron tutması için parmağımız sol elde bastığı anda pena aşağı yukarı hareketi yaparken geri dönerken penanın çıkmasını beklememiz gerekir. Yani sol elimizdeki parmağı erken kaldırmamak gerekir. Dördüncü hareketimiz çapraz iniş çıkışlar adını verdik. Birinci parmağımız birinci telin birinci perdesinde yine çalışır. Aynı telde ikinci perde ikinci parmak çalışır. Bir üst tele çıkıp aynı şey tekrar edilir. Çıkmaya devam edilir. Dördüncü tel sonuna kadar çıkılır ve bunun inişi yapılır.
Dördüncü hareketimiz aslında 6 çeşittir. Yani 1-2 ile inip çıkma, 1-3 ile inip çıkma, 1-4 ile inip çıkma, 2-3 inip çıkma, 2-4 inip çıkma ve 3-4 inip çıkmadır. Bu hareketler aslında literatürde var. Yani bu eğitim sisteminin içinde var. Bunları öğrenmemiz ve çalışmamız gerekiyor. Şimdi 1 ile 3'ün inip çıkmasını bir örnek gösterelim. 1 ile 4'ün inip çıkmasını görelim. 2 ile 3'ün inip çıkması. 2 ile 4'ün inip çıkması. 3 ile 4'ün inip çıkması. Dördüncü hareket örnekte görüldüğü gibi aslında 6 çeşit. Matematiksel olarak 6 türlü iniş çıkışı var. 1-2, 1-3, 1-4, 2-3, 2-4, 3-4. Ve bu çalışmaları biz birer örnek olarak gösterdik. Aslında siz bunları en az 5'er dakika çalışmanız gerekiyor. Bundan sonra tanıtımlar ve nota eğitimine başlayacağız. Parmak egzersizlerine ekleyeceğimiz son söyleyeceğimiz şey şu. Gitarı her gün elinize almanız gerekiyor. Ve her gün gitar çalmaya başlarken notadan önce mutlaka 4 çeşit hareketi her telde birer dakika çalışınız. Bu süre 15 dakikadan az olmamalı. Gittikçe parmak hareketlerinizi hızlandırmanız gerekir. Notaya erkenden başlamaya kalkarsanız parmak tekniğiniz hazır olmayacak ve cevap vermeyecektir. Şimdi notaya başlamadan önce en çok kullanılacak nota şekillerini önce aktarmaya çalışalım. Gitara başlayan öğrenci notayı öğrenmek zorundadır. Notanın yerlerinin, notayı konulduğu yerler 5 çizgi 4 aralıktan oluşan porte adını verdiğimiz şekildir. Bunun başına bir sol anahtarı konulmuştur. Sol anahtarı alttan ikinci çizgiyi ortalayarak yazılır.
Dünyada en çok sol anahtarı kullanılmaktadır. Do ve fa anahtarı da vardır. Ancak onların yazılış şekli farklıdır, yerleri de farklıdır. Sol anahtarına göre alttan ikinci çizgiye adını verir. Buraya konulan nota sol adını alır. Bundan sonra aralık ve çizgilere konulan notalarda buna göre isim alınır. Nota şekilleri içi yuvarlak bir çember şeklindeki notamız dört dörtlük adıyla bilinir. Değeri 4 ritim, 4 saniye, 4 ayak iniş çıkışı değerindedir. Bize notanın bulunduğu yer, notanın adını, şekli de süreyi ifade eder. İki dörtlük nota şekli gene herhangi bir aralık veya çizgide olabilir. Yuvarlağın içi boş ve sap vardır. Sapı ters de yazılsa aynı manaya gelir. Şekil, süreyi bulunduğu yerde notanın adını ifade eder. İki dörtlüktür. Dört dörtlüğün yarısı değerinde. 2 ritim, 2 saniye, 2 ayak iniş çıkışına eşittir. Bir dörtlük notanın şekli yuvarlağın içi dolu ve sap vardır. Sap yukarıda da olsa bir şey fark etmez. Bu ince notaların sapları aşağıda, kalınların sapı yukarı döner. Bu portenin içinde kalması için bir estetiktir. Değeri bir dörtlük, bir ritim, bir saniye, bir ayak iniş çıkışı kadardır. Bir sekizlik nota yuvarlak, içi dolu, saplı ve aksanı vardır. Yine sap ters yukarı dönse de manası değişmez. Değeri bir sekizlik. Yarım ritim, yarım saniye, yarım ayak değerindedir. 16'lık notadan sonra bir sekizlik notadan sonra 16'lık notayı görelim. Yine yuvarlağın içi dolu saplı ve sapında iki çizgi yani iki aksan vardır. Sap yukarı yukarı dönse bir şey fark etmez. Bir 16'lık yarım saniyenin yarısı yarım ayağın yarısı değerindedir. Yani daha ayak yere varmadan yarısı kadar değerinde. Bu bazen ayağın birinci kısmı veya aşağı inerken ikinci kısmına, bazen yukarı dönerken son kısım veya yerdeki kısma denk gelebilir. 32'lik nota değeri de 4 dörtlüğün 32'de biri kadardır. Daha kısa bir süre ifade eder. 16'lığın yarısı kadardır.